Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Final Fantasy 7 Rebirth oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden.
All of us with every actor and a steady paycheck.
En son ne yaptık? Bu karargah gibi yere geldik. Şimdi ise buradan devam edeceğiz. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık bak.
Ages.
Buralarda neler varmış bir bakınalım bakalım be. Ana şey var. Şey çıktı. Queens bilmem nesi çıktı. Gidelim bakalım, yapalım şunu.
How dare you show your face here?
Get the hell out of here.
You sure you're...
Yeah.
Hadi gidin buradan diyor.
Sorry, Tifa.
This place is nothing like it was.
Dur bakalım anne nerede?
Neither are we. Hey, guys.
4 years.
Evet Tifa.
You mind if I pop in for a minute? There's someone I want to see.
His old gun's the only thing I've got left around.
İçeride. Oo, hoş geldin be amigo. Ne yapayım be?
When I got hurt back
Aha, öpücük de attı bize.
Telling me?
Come on.
<laughs> Burada içeride ne diyecek bu be? Ya Tifa iş çıkar mı şimdi başımıza, ben gidecektim Queen's Blood oynama. Ama dur, Sephiroth geldi.
Do not be deceived. You know the truth. Trust in me.
Sephiroth.
The hell's gotten into you, man?
What's going on? Barret Wallace.
Dr. Sheeran. It's been a while.
Doktor Sharon. Uzun zaman oldu.
<laughs> Certainly has.
Evet, olmuş olmalı. Gülüm şeylerdi. Bu oyunu bitirmek lazım artık.
That's one frightening looking appendage you got there.
Daha var, daha çok var be.
At least you still seem to have your health.
Bu oyun öyle kolayca bitecek bir oyun değil. Abi daha chapter 7'deyiz.
And you too.
Rafa koyalım.
Oh, I'm feeling the miles, but the work keeps me trucking.
Dur bakalım tane kahveler çıkacak başımıza bu oyunda.
I tell you what, though.
Do you remember me?
Well, of course I do, Tifa.
Bu oyunun en az 2 haftası var. En az.
It hasn't been that long. You heal up all right?
Aylak da kalamıyorum.
I did, yeah. I just wanted to drop by and say thank you.
Çok uzun. Ya aslında aylak kalıyorum, şey kalıyorum.
If it wasn't for you, I doubt I'd be standing here today.
Hızlıca bitireceğim de parçalamalar çok yoruyor.
Don't thank me. Thank Lady Luck and Shinra for that helicopter.
Parçalamaları sıkıntı. Ama sen de FF fanı olduğun için. Zaten fanıydım ben FF'nin be.
I know you might find it hard to believe, but not all the apples in that bunch are rotten.
<laughs> Görünenin aksine zaten fanıydım ben bu oyun.
But seriously, you're living proof of the good in people.
Daha 16'nın da DLC'si var. Onu da yapacağız.
Don't ever forget that.
Tabii Elden DLC'sinden sonra yapacağız.
It'd be a pity to let their kindness go to waste.
Yeah.
Sen fanıydın be. Tabii be.
Besides, you need to set a good example for your friends here.
<laughs>
Oh, right. Well, I gotcha. Mind helping me out?
FF7 Remake'te olumsuz eleştiriler yapmış olabilirim.
You throw up that gentleman's blood. You think you can hold him still for me?
Ama bu oyunun fanı olduğum gerçeğini değiştirmez. Tamam mı?
At first, I thought it was just Mako poisoning.
<laughs>
It is until I ran some tests.
O Tifa ile Aerith'te demenin kalmadı.
The results were strange.
Bir tek ben <laughs> çıkmasaydın.
Strange.
A substance turned up.
Ne yapmaya çıktın? Çıkmasaydın bana ne?
One I've never seen before.
<laughs>
Not sure what to make of it yet, but it did remind me of one I have seen. Your eyes. Soldier, right?
Right, soldier.
Fan dediğine bak. FF'ye olmaz, kıyamam onlara diyor.
It's not a job, sir. Once a soldier, always a soldier.
FF'ye devam edeceğiz dedik. Elden Ring demekten başka bir şey demedim. Fana bak.
So you drop?
<laughs>
I ask because I suspect there's soldiers suffering from cellular degradation.
Gene ben devam ettirdim FF'ye. Ha bakalım. Vicdanım el vermez be.
Just a theory for now, and one I can't prove.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
I need a lot more testing.
Muhabbetlere bak be.
You see many of these guys come through?
Sen de iyice Elden Ring fanı oldun.
Yeah, and then some. I do what I can for the injured ones, but leave the rest to stumble on to the saucer.
Hayırdır? Ama senin düşündüğünüz herkes Elden Ring açıp abone kasıyor.
Why would they go there?
Shit, don't ask me.
Ya tamam haklısın, o konuda haklısın da.
I think it's odd too.
Geçen de denedim ben o Elden açmayı, kimse gelmedi. DLC'ye hazırlık diye bir şey açtım ben dün.
So,
Hiç kimse gelmedi yayına.
Doc mentioned the gold we're going where?
Bayağı bir saatte falan Elden Ring
Yuffie.
Yeah.
kastım DLC'ye hazırlanmak için.
Town's gotta move if we're doing this.
Ya hadi konuşmayın be, yettiniz artık canıma be. Allah Allah, bu ne be?
It's no use.
Core Region'da yeni quest açılmış.
How are we supposed to? Shinra throws us a bone.
Dur şimdi şu Queens. Abi FF kadar yayın yap, birkaç boyunca gelirler elbet.
Open your heart.
Ama yapacağız, onun da sırası gelecek, merak etme be. Çok da kalabalıkta da kayboluruz be. Ama nerede bu Queen's Gambit? Heh.
Same shit.
Queen's Blood. Gel bakalım be. Köpekle mi oynayacağız?
Oh, don't mind. Wait. Rolf gets really excited when
Maç var, haberim var değil mi? Tabii be, 7'de Portekiz Türkiye. Abi bütün maçları neredeyse izliyoruz. Eşimle ben. Abi hava sıcak ondandır. <laughs> Isınıyordur makine çabucak. PC tarafında daha iyi oyun. Daha onu kaldıracak PC yok bizde. De bu Shiva'yı değiştireceğim ben. Tamam, daha iyi oldu, Shiva'yı değiştir. <clears throat> Abi seneye gelirim. Çok zor. Çok zor, çok.
Koy ortaya koy. Burayı ne yapmak koyasın, ortaya koysana. Bunu şimdi ne yapacağız ve ne koyacağız? Onu böyle koyalım. Heh, oraya koymanı bekliyordum. Şimdi alanı alsak puan veremeyeceğiz. Heh. <coughs> O agacım geri gelmişsin. Ama geldik. Ah. Şöyle koysak. Tamam. Üste de koysa alta da koysa sıkıntı yok şimdi. Şunu şuraya koysak yok. Bunu buraya koymak iyi olmayacak. Ne yaparsın? <laughs> Oo, bizim Mohikan Kemal de tam bir Trakyalı oldu. Bitti. Kazandım. Trakyalı izliyoruz kızanın ne olsun. <laughs> Kızanlar coşturtturdu ortalığı be. Oo tamam o zaman be. Trakyalı power yapıyoruz. Oo 4 izleyici oldu be. Bir tane daha bir kızan geldi galiba. Bir takip ede bassın bakalım bu kızan. Yeni kartı aldık. Kokatrs. Orazı aldık gene be. Tamam hadi şimdi.
Uh-oh, but you got to. Wolf is and once we got this.
Queen's Blood bitti. Gene açıldı. <gasps> Piyano açıldı be. Aman aman. Vallahi billahi yandık be.
So joy in her love.
Burada şimdi ıvır zıvır görevleri yapacağız be. Tohum şey çatıda.
Figured I could make a killing scavenging.
De bununla bir yenelim bakalım. Hani ve nerede o Queen's? Abi döndük dolaştık gelemedik ha. Burada mı, bu evin içinde mi? Ya bakalım sen ne de.
What are you looking at?
Aha gitti o kızan da.
Just know that I'm such a... That's right. You shaking in your boots yet? Oh! But it seems... And if I whoop your...
Gez diyelim. Dekimi seviyorum ben.
Play. Fena değil kartlar. Daha çok izleyici görecek bu kanal. Görecek tabii be. <laughs> Koy kız hanım, koy. DLC. Aa, millet deliriyor. Allah Allah. Yalnız benim level'ım bayağı yüksek. Buraya koymak hata olacak be. Kafayı yedi yayında. Oynama bilmedi onu be. Ya benim şöyle tuzum kuru DLC için. Ama konsol üstü level önemli değil diyor. Ne önemli değil be? Neymiş o önemli olmayan şey? Üf. Bütün özelliklerim, bütün silahlarım full olduğundan dolayı benim için sıkıntı yok şimdilik. Şeyde level olayını diyor be. Anlamadım senin de dediğini ama neyse. 8 5. Pes. 8 inşallah 8'i geçemez be. 3 gösteri. Öteki mesaj yazsın bakayım kimse. Ve alo. Ha aynen. Aa, o bir tanesi Ayva'ya göstere. Bir tanesi benim galiba. <laughs> Arka tarafta internet açık ya. Şey yayın açın ya. O kişi benim. Dur be, kazandık mı? Kazandık, tamam. O bir kişi benim. Mohikan Kemal.
Oh! So you gotta tell what? Don't, well, better hang on to that gil of yours, 'cause next time we meet, I'ma take 7
Don't like what I
Ana vallahi piyano var ha.
way out.
Bu piyanoyu nasıl yapacağız be?
Come on, bring it!
How may I be of service?
Takibe bas hemen Trakyalı. <laughs> Kendi kendimi takip ediyorum ben mi?
Of course, which is why I...
Kızanlar, uzun bir uğraş yapacağız. Piyanoyu çalacağız. Başka yolu yok. Piyanoyu çalarken sesi kapatıyorum. Kendimi de kapatıyorum. Sade izleyin bakalım. Umarım çalabiliriz bir kere de.
Hey, barkeep!
Fullememiz lazım bütün. İşte bu kadar be. Hani alkış. Olacak dedim mi olur. Ben ne zaman olacak dersem o olur. Oldu be. Bu belayı da atlattık. Gidelim şimdi ödülümüzü alalım. Ay yeter. Quite.
Tam 3.30'a kadar yapacağım dedim. 3.30 oldu, yaptım ben. Oldu son. <laughs> Ben sana inandım agacım. Öyle değil o YouTube'a cansız yayında yüklemek, o canlı yayında çaldım işte şarkıyı. Daha ne istiyorsunuz be? Ay ay. Tabii cansız olarak YouTube'a gene yükleyeceğiz de canlı yayında kendi yaptığımı kanıtladım. Wording material.
Mellifluous melodies are all the I
Complete. Hadi bakalım be. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden şimdi
So, how's the
nelere bakalım acaba?
Hearken to our mother. Open your
Chatli'ye baksak diyeceğim. Daha Chatli'ye sıra var.
eyes.
Şimdi yan göreve bakalım diyeceğim. Dur bakalım şu ana göreve bir gideyim.
Weeps for what she has lost.
Şu 82 metre diyor.
Your pain, your sickness, your grief.
Shinra throws us.
21 metre de var burada. Dur şimdi 70 metre diyor. Şuraya bir bakınayım. Ama burada da arkadaş havaalanı var. Dur bakayım şuradan bir harita açılsın, ondan sonra devam edeceğiz. Bu ne? Roadway Bond. Clouds level 28. North Corel for some time. No diyelim bakalım. İyi de arkadaş. Bir saniye. Bu haritanın dışına nereden çıkacağım ben? Buradan çıkılmıyorsa. Buradan mecburen gideceğiz be. North Corel'a dönemezsin diyor ama. Yes diyelim bakalım be. Eğer olmazsa şey yaparız.
This'll take us all the way to the salsa.
Tekrar save'lediğimiz yerden başlarız.
Hey, you can't let those assholes talk to you like that. We should go back and beat 'em up or something. Practically the whole damn town came out to crap on him. Someone tell me why I'm the only one who's pissed here.
I told you, I can take it.
Think you could at least tell us what it was all about? They were talking like you sold them out for money, but I know that isn't true. That's not you. So how'd they get it so wrong?
Where the hell is it?
Nerede bu şey diyor be?
This about her? About Marlene?
Merlin'le mi alakalı bu şey diyor. Yani bu da geçmiş hatırlayacak galiba.
Corel wasn't much. Decent place with decent coal. Decent folks, too. Rough around the edges, but big hearts, salt of the earth. And I sold them all down the river. Took away their future and their hope.
Selamun aleyküm agacım, ne yapıyorsun be ya? İyi yayınlar. Sağ olasın kız hanım, sen ne yapıyorsun be?
We were happy, covered in soot and porous dirt.
Teşekkür ederim. İyi yayın dileklerin için.
But none of that mattered.
Başladık bakalım güne gel.
We had friends and family, and that was enough.
Videoları yayınladık YouTube'da 5 tane video.
Till we learned about the miracle of Mako and all we'd been missing out on.
Çektiklerimizi. Hep aynı veya olsun.
And then we just had to have a taste.
Anlayabiliyorum ben. Sıcaklarla mücadele ederiz. Soğutmaya <laughs> çalışacağız kendimizi.
So now Dyne.
Ay, oyun oynarken de ortam bayağı bir sıcak oluyor.
Damn right I am. We can't just abandon the mine.
Ay. Yer şey ısını, televizyon ısını, bilgisayar ısını, PlayStation ısını.
Not after our fathers and grandfathers risked their lives to maintain it.
Hava zaten sıcak. <laughs>
I hear you, Dyne. I do. But nobody sees any future in coal. So I ask you, why break our backs working harder and harder when we're taking home less year after year?
Yarın işbaşı yapacağım, bizim iş sıcakta hiç çekilmiyor be. Tahmin ediyorum. Yarın bizim de seminerlerimiz var. Seminerlere gideceğiz yarın da be.
If I may, sir. Once the reactor is complete, a portion of the revenue will go to the town.
Bu soğuk su falan oluyor mu sizin yanınızda böyle kendinizi soğutmak için?
Your community will be preserved, or enriched, I should say.
Şey yapıyorsunuz mu? Kovayla su mu alıyorsunuz? Bu 4 kişi olduk bu yanda be.
Listen, man, this is your chance to give your daughter a better life than what we had.
Akın gelse, Moikan Kemal burada olsa, Arthur, Moikan Kemal. Diğeri kim be? Yeni mi geldi acaba?
You think I haven't thought about that?
Biri benim, 3 etti.
Come on. Are we gonna let some city slickers tell us our coal is worthless?
Hadi be arkadaş, gene konuşmaya başladı bunlar be.
We gonna let them tell us we're worthless?
It would seem we've reached an impasse.
Ayağım bereketli geldi, bir geldim 3 kişi daha geldi arkamdan.
In which case, any further discussion will be a waste of breath.
Ya böyle Allah bereket versin be. <laughs> Ay.
So, Mr. Mayor, shall we put it to a vote?
Bazı insanlar uğurlu oluyor böyle. Bizim de mesela eşim pazarda herhangi bir tezgaha gitse bomboş olsa arkada sıra olmaya başlar. Ya da işte alışveriş merkezinde onun da ayağı çok uğurlu geliyor.
Well then, all in favor?
Ha gitti ya be. Ha, eşim iş için bir şey demiştin, anlamadım. Bu yanınızda soğuk su kovası falan taşıyorsunuz mu siz böyle kendinizi serinletmek için ara ara?
2 years later, the reactor was finished, and the trial run went off without a hitch.
Yoksa komple sıcaktan mı gidiyorsunuz? Ay.
Everyone was ecstatic, convinced it was the dawn of a new era.
Hadi be arkadaş. Eh ulan be. Bitmeye bunların konuşmaları.
Then one day,
Gerçi demir döküm kaynak mı yapıyorsun, demir mi işliyorsun onu da bilmiyorum ama.
The reactor exploded.
Öyle yani işten de anladığım yok.
Y'all saw the aftermath.
Videolarda falan soğuk su kovaları falan görüyorum böyle adamlar kendini soğutuyor. Demir doğrama bir de ağır zor bir iştir bizimki.
And then, Shinra came rolling into town.
Tahmin edebiliyorum kardeşim be. Ben 10 saniye dayanamam o işte.
Burned everything. Innocent people in their homes.
Allah kolaylık versin, ne diyeyim be.
Was that Scarlet? It was, wasn't it?
Yeah.
Bir saat dayanamam yani ben senin yaptığın işte. O kadar söyleyeyim.
Bitch.
Zaten tembel bir insanım ben. <laughs>
I don't get it. Why burn the whole town?
Sağ ol agacım, Allah razı olsun.
To put out a story that it was all the work of a local insurgent group.
Sen de sağ ol kardeşim ben.
But ain't no villager ever gone near the reactor. They lied right through their teeth.
Murderers.
That they are. Still, there's a whole lot of blood on my hands, too. I pushed for the reactor. I put us on the path that brought us here.
Hadi be arkadaş, yarım saatten beri konuşuyorlar, hadi be.
The saucer's waiting.
Ama 10 dakika oldu, hiç oyun oynayamadık. Zaten yarım saat kaldı video. Hadi yürüyün gidin, nereye gideceksiniz gidin artık be. Hadi be.
<sighs> Is this really how it's gonna be? Listen, I don't want your sympathy or your pity. You can keep all of that nonsense. I did what I did, and I can live with it.
Right.
Bizim patron Bulgaristan muhaciri.
Gotta shake this off. We're about to rock up to the funnest place ever, the Gold Saucer!
Habire boğma rakı getiriyor dükkana, iş bittiğinde akşamları piz var ya.
Huh?
<laughs> Bak o iyiymiş.
So turn those frowns upside down. <laughs>
What in the hell?
O tarafı iyiymiş.
Ain't no one but you thinking about how much fun we're gonna have. Right?
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Tam Trakyalı.
Want to have a look? It's coming up over there.
Tam Trakya havası açarsınız, oradan da oyun havasını oynarsınız. <laughs> Koca gece sabahka. Sabahlar olmasın diye. Aynen öyle. İyi gidi be.
Glad to see we're all on the same page.
İyi gidi be. Ama ne oldu? Chapter 8'e mi geldik? Nasıl Chapter 8 be?
Look! Look, look, look!
Abi şu anda benim videoyu bitirmem lazım Chapter 8'e geldiğim için. Aa, bunlar ne be?
<laughs> And hello to you too!
Bu video biraz kısa olacak be.
This is incredible!
Ama bileydim Chapter 8'e geçeceğini hemen. 20 dakikalık video olacak be. Ya ama bir dakika be, Chapter 8 olamaz bu. Daha öteki görevler bitmedi. Dur bakayım şimdi haritaya bakacağım.
<laughs>
Haritaya bakacağım, ayarlayacağım bir şeyler.
Come on, come on! Shall we? Let's.
Gidelim mi diyor. Nasıl oldu bu iş be? Bir dakika şimdi. Fast Travel Unlocked diyor. Biz hala neredeyiz? Coral Region'dayız hala. Aa. Buralardan böyle Fast Travel Unlocked vesaire vesaire diyor ama buraları aşmamız lazım. Buraları geçmemiz lazım. Tamam kızanlar. Evet. Şöyle diyeceğiz. Yeni chapter'a geçtiğimiz için bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.